Dairemizin girişi. Dairemiz yaklaşık yetmiş beş metrekare, iki artı bir. Giriş kat bir daire. Herhangi bir rutubet, nem vesaire herhangi bir şey yok dairemizde. Oldukça temiz. Burası mutfağımız. Mutfak dolaplarımız falan yeni. Kombimiz burada. Buradan devam ettiğimizde buralar banyomuz, tuvaletimiz. Burası banyomuz. Hemen onun yan tarafında bir adet yatak odası. Onun karşı tarafında bir adet daha yatak odası. Bu şekilde. Ve salonumuz mevcut. Ve burada bir adet balkonumuz var. Binamızın yüksekliği bu şekilde. Böyle bir balkonumuz mevcut. Burası oturma salonumuz. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz.